Herkese selamlar. Maçı bitirdik. Yeğenlerimi ilk kez maça götürdüm. Ben de yıllar sonra basın tribünü dışında bir tribünde maçı takip ettim. Anlatırım. Güzel atmosfer. Taraftarla maç izlemeyi özlemişim. Artı kendi çocukluğum da aklıma geldi. Çünkü benim ilk hatırladığım maç Monaco Galatasaray maçı ve Prekazi'nin golünün olduğu maç. Monaco'nun golünde ağlamıştım. Yeğenim de Başakşehir'in VAR'dan dönen golünde ağladı ama tabii o yaşlarda çok skor yetiniz olmuyor. Kazanmak istiyorsunuz, nihayetinde mutlu bir gündü bizler için. 2-0'lık skor, yani ikinci yarı daha önceki senaryo diyebiliriz işte. Yani taraftarlarla biraz sohbet ettim. Bu sezonki maçlar Beşiktaş maçı, Bayern Münih maçı düşünülerek böyle biraz vites düşürmüştü Galatasaray. Bugün de bence Sparta Prag maçı akıllardaydı. İkinci yarı rolanti de oynadı diyebiliriz Galatasaray. Başakşehir'in golü VAR'dan dönmese sıkıntı olabilirdi ama tabii 2-0'lık bölümde de 3 de olabilirdi. Özellikle ilk yarı Mertens'in pozisyonu tam önümdeydi. 3 olabilirdi orada. Önce derli toplu bir rakibi yendi Galatasaray. Bu önemli. Artık kadro oturdu diyebiliriz. Okan Hoca'nın buradaki mantığı beni mutlu ediyor. Nasıl ki geçen sezon Zaniolo gibi birisi transfer edilmesine rağmen Rashica oynamaya devam etti. Artık Kerem mi Zaha mı onu bilmem. Barış Alper oynar bu takımda sağ açık. Bu güzel. Bugün de çok iyiydi, attığı golde çok güçlüydü. Yani Lima da ortalama üstü bir oyuncu. Lig standartlarında onu her pozisyonda ekarte etti. Ama tabii şu var. Barış'ın çok savunma beki olmaması gerek. Oyun disiplini yok. İşte Kaan Ayhan biraz sakatlandı. Nelsson çıktı etti. Sağ beke geçti. Orada Sanchez uyardı onu bir pozisyonda. Bazen dalıyor. Fazla risk alıyor ama ön taraf tam tersi. O dengesizliği ön tarafta hep artı yazar Barış Alper'e. Takdir etmemek elde değil. Bu sezonun net yani en kazanılan oyuncusu diyebilirim. Bambaşka seviyeye çıktı. Barış Alper bir de günümüz futboluyla çok uyuyor artık o temposu, gücü. Barış çok iyiydi. Mertens çok iyiydi. Mükemmel mücadeleydi. Onu söyleyebilirim ki maçın ilk dakikasında sanırım sarı kart gördü. Yani televizyondan da izleyemediğim için ona rağmen, kartlı olmasına rağmen çok temiz maç çıkarttı. Yine ekstra mücadele etti. Ama hani Mertens ve Barış'ı övüyorum. Diğer iki oyuncu ön tarafta. Kerem, İcardi, hatta ikinci yarı giren Zaha, üçünü de hiç beğenmedim. Ama İcardi için şu sevindirici, en azından artık iğneyle oynamıyor. Sakat sakat oynamıyor. Icardi'nin de golle yaşayan oyuncu bunlar. Bir golden sonra açılacağını düşünüyorum. Umarım o maç Sparta Prag maçı olur. Bugün bir tane aksiyon içine girdi. Orada Kerem'in pası arkaya Barış'a gitti. Sonrasında Mertens kaçırdı. Çok yani Kerem ve Icardi'lik maç olmadı, onu söyleyebilirim. Orta sahada yine Torreira iyiydi. Defans dörtlüsünde değerlendireceksek ben en çok Sanchez'i beğendim. Nelsson sakatlandı. Şimdi 3 günde bir maç temposunda bu tarz sakatlıklar oluyor ama şu var, Abdülkerim dönüyor. En azından hani Nelsson dönecek gibi olmazsa Abdülkerim başlar. Onu söyleyelim çünkü iş Sparta Prag maçı ise sol bek Barış Alper olacak orada.
Yani hep bütün planlama transferde Barış Alper'in Avrupa'da sol bek olmasına göre yapıldı. Ben çok Berkan ihtimalini düşünmüyorum Sparta Prag maçı için. Orada Kaan Ayhan da sağ bek olacağı için yani Aurier'in daha gelişi işte kupayı alırlarsa şu an tam takip edemiyorum Afrika Kupası'nda ne durumda. Yani orada kutlamalar oluyor vesaire. Aurier'in gelişini biraz Ankaragücü maçı gibi düşünmek gerek. Çok Sparta Prag değil. Doğal olarak Nelsson yetişmezse Abdülkerim olur. Evet, bugün özelinde tribünden gördüklerim nedir? Bir kere Muslera'nın çok büyük kaleci olduğunu görüyorum. Yani inanılmaz. Normalde ben böyle oyuncuların takım arkadaşlarını tribüne atmasını sevmem ama bir pozisyonda mesela bir tepki gösterdi. Tam Zaha'ya doğru tepki. Yani Zaha'nın takım oyunundan koptuğu bir bölüm vardı mesela. Orada hemen reaksiyon verdi takım arkadaşına. Artı yani çok iyi pozisyon alıyor. Vardan dönen pozisyon çok pis bir toptu. Serseri toptu kendi kalesine. Kaan gibi gördüm orada. Başakşehirli oyuncu Figueiredo'nun ortasında kafayla Kenny olabilir. Birisi orada içeri çıkarmıştı. Zaten onun dışı yine temiz maç çıkarttı. Oyuna sonradan giren isimlerden Tete bir şeyler yapmaya çalıştı. Carlos Vinicius'u beğenmedim. Ndombele'nin sadece bir çalım vardı, vücut fake'i, ama tabii hani o fizik anca artık son 5-10 dakika zamandan çalmak için oynatıyorsunuz. Gelinen nokta çok iyi. Yani Aslantepe'de 13'te 13. Bugün ben de hani bir organizasyon yaptım kendi çapımda ablam ve yeğenlerim için. Stat ambiyansını bir hissetsinler istedim. Hakikaten çok iyi yani. Taraftar olarak da maçı izlediğiniz zaman hani 13'te 13 tesadüf değil. Geçen sezonda zaten Giresun maçıyla başladı o yenilgi. Ondan sonra sadece iki beraberlik var. Alanya maçı hakem hatası. Keza sonda bir Karagümrük maçı var. 3-1'den döndü. Galatasaray iç sahada kazanmaya devam eder. Burada iş deplasman maçlarındaki sonuçlar. Bir sonraki deplasman Ankaragücü. Burada tabii Ankaragücü'nün 5 maçlık cezasının ardından taraftarla buluşacak olması var. Artı Ankara Eryaman Stadı'nın zemini. Yani Türkiye'de düzgün zeminli stat var mı? Antalya stadı hep sıkıntılı. Mesela Malatya çok kötüydü benim hatırladığım. Yine Sivas'ın zemini iyi değildi. Ama yaşanmış örnekler de var. Fenerbahçe geçen sezon Konya ile Eskişehir'de oynadı. Benim bildiğim Konya stadının zemininde problem var diye. Hatta o maçı Konya kazanmıştı. Yine Ljajic varken Beşiktaş Ankaragücü'yle Kayseri'de oynamıştı. Zeminden dolayı aklımda ikisi kalmış. Bilemiyorum ne karar çıkacak ama Galatasaray tarafının başka bir statta oynama beklentisi var. Bakalım şimdi Perşembe Sparta Prag, Pazar Ankaragücü. Tabii bu kadro Avrupa Ligi'nde bir çeyrek final, yarı final heyecanlı bizlere yaşatsa güzel olur ama yani şu ana kadar Okan Hoca savunma yine clean sheet diyebiliriz. Zaten ligin en az gol yiyen takımıydı Galatasaray ki oyuncu grubu değişmesine rağmen ama artık Belli başlı bir şablon oturdu. Bu önemli işte. Torreira, Kerem Demirbay da ısrar ediyor Okan Hoca. Artı Sanchez, Nelsson, Abdülkerim'i de sağlık durumlarına göre döndürecek. Bence şimdi de Nelsson biraz oturup Abdülkerim Sanchez diyeceğiz ki ideali buydu. Aurier'in dönüşü önemli. Artı DerrickKöhn'ü bugün izleyemedik. Muhtemel çünkü bugün oynasa Perşembe'ye atlayacaktı. Belki Okan Hoca biraz beklemek istemiş de olabilir. Sonuçta Başakşehir ciddiye alınması gereken bir rakip. Derli toplu bir takım bir kere. Onu söyleyebilirim. Ama hani maçın ilk yarıda çözülmesi olumluydu Galatasaray adına. Evet, notlarıma bakıyorum. Atladığım detay var mı? İcardi, yani ben maç içinde de bir pozisyonda mesela pas gelmedi, böyle hep yüzü düştü. Golle yaşayan oyuncu bunlar ve İcardi ne kadar böyle özel hayatı konuşulsa da vurdum duymaz bir imajı olsa da ki öyle olduğunu düşünmüyorum. Çok sorumlu bir oyuncu takım için. Onu söyleyeyim yani. Nedir? Açayım böyle konudan konuya atlıyorum. Bu sezon OkanBuruk'un oğlu Ali Yiğit Buruk Kadıköy'deki maçta stada girerken bir sorun yaşadı. Hemen İcardi müdahale ediyor. Geçen sezon Beşiktaş'a kaybedilen maçın ardından Muslera'nın, Torreira'nın evine kadar gidip merak etmeyin son haftalarda şampiyon olacağız, bütün maçları kazanacağız diyor ki son haftaların hepsinde golü vardı Icardi'nin. Geçen sezon Hatay maçını da hatırlatayım. 4-0 kazanmıştı Galatasaray. Maçın ardından üçlü böyle kutlamalara kalmamıştı. Gol atmadığı için yine üzgündü. Bugün de anladığım kadarıyla maç sonu, çünkü ben tribünde kaldım. Oyuncular işte Mertens'in, Muslera'nın çocukları taraftarla bütün hepsi. İcardi yoktu. Bu önemli. Buna takılmam. Sağlıklı olması çok önemli şu an. Yani yine bir yere kadar işte 12 haftalık periyot biraz Icardi'yi de bitirmişti. Bir de geçen sezon ne olursa olsun haftada bir maç yapan İcardi vardı. Şimdi 3 günde bir maç temposu, bir de rakiplerin ekstra sert oyunu diyebiliriz. Böyle düşüş olabilir ama en azından hani Galatasaray'a kendini adadığını biliyoruz. Sparta Prag maçı başlangıç olsun. Kerem, Zaha üçünü beğenmediğimi tekrar hatırlatayım ama nihayetinde 2-0 gol yemeden kazanılması güzel. İç sahada serinin devam etmesi güzel. Şubat'ın ortasındayız. 3 kulvarda yoluna devam eden bir Galatasaray. Bunun da keyfini çıkartalım diyorum. Videoyu bitireyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.